Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta YouTuber Tycoon'da kaldığımız Tycoon'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şurayı bin beş yüz üçe çıkarmıştık para kapasitesini ve artık e, maddi gücümüz yetmeye başladı her şeye. Git. Sadece Robux'lu şeyleri kontrol ediyorum. İ- İki parmağım da yakın olması lazım birbirine. Öyle dokunmatik çalışıyor. Aa, bir şey bir şey çıkmış burada. Altın tuvalet. Dur bunu alıp geliyorum. Dıp şibidi dıp şibidi dop dop bop yes yes şibidi w deep deep şibidi dop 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 yes yes. Şunu bir birikmesini bekleyelim. Altın tuvalet yine de bir şeye yaramayacak ama. Herhalde pembe renk Poke'nin rengi, ay sarı renk Poke'nin rengi herhalde. Çünkü bizim oynadığımız karakterin adı Poke. <laughs> Küpe dermiş gibi. Ama daha çok pahalı ak- akustik köpeği güncelleme. Elmas oynama düğmesini yiyor. Tam bir milyon değildi ama bir milyondan fazla bir şeydi.
Ding dong.
Bakalım bu sefer yine bize bulaşan olacak mı? Mert kısar mısın tabletin sesini? Şu anda benim te- e, Mobizen'in çok ay, videoyu çok ses giriyor. bir milyon beş yüz binlikse yine de bekleyeceğim onu. Nasıl olsa daha da daha yirmi iki dakikamız var. Alt kattaymış.
Tycoon'un renginde kamufle oldu. Eğer bir böyle bir tuvalet görürseniz o tuvalet değildir. O skibididir. Yanımda birisi boş bir Tycoon kuruldu. Ve öbür tarafta da Mert'in Tycoon'ı var yanımda. Ama bu taraf daha yan gibi olurdu. Çünkü bu tarafta fazla cam yok. Oo, daha güzel oldu. Şimdi de saniyede gelen parayı bin yedi yüz üçe yükseltelim. Şu bilgisayarda bilgisayar tablet. Artık saniyede bin yedi yüz üç abone kazanıyoruz. Ben bir şey diyeceğim. E başa dönmek istemem, hatırladıysanız. He, hatırladıysanız. E ilk bölümde Mert de beni görürsünüz dedim. Anlatmıştım hani. E, bu karakteri görürseniz birisi ya Mert'in ya benim be, benimdir demiştim. E, be, benim adım ve benim adımın sonunda yüz doksan dokuz var. O Mehmet'tir. E, yüz doksan iki yüz doksan iki ise Mert'tir. Mert yeter ama ya. Mert müzik gibi ses çık. Geri çıkabil, çıkabil diye diye kapıyı açtım. Ama şu yandaki gelecek ha. Şu yandaki var ya, e, büyük gelişmiş Tycoon'lara e, laf kafa tutmak için şey yapıyor. Oyun biraz geriye alınmış. Şu şeyi alalım. Be- beş yüz elli binliği alalım.
Ya bir şey yapmıyorum.
Birisi girdiyse gizlice arkasına gireceğim, patlatacağım onun kafasını. Kafasına bundan bir tane. YouTuber'ları kızdırmayın. Birazdan da e, şimdi on milyon abone plaketi gelecek birazdan. on milyon abone. Elmas oynama düğmesini aç. Bir de bir de bir de on bir milyon on bir milyon milyon beş yüz elli binlik bin abonelik halı güncelleme var. Bak eğer o kılıcı alırsın. Yandaki de çok hızlı inşa ediyor. Herhalde televizyonun so so son şeyi bu kadar.
Ya ya ben yaptım böyle.
Mert Tycoon'unu yap.
Ya adı
Okulda ders çalış çalışmayan boş boş çalışmamak yerine boş yere duran öğren öğrenciler gibisin Mert.
Ding dong.
Mert bak.
Ya yapma.
Tycoon'unu yap. Anne sen Tropical Sport Tycoon'da da böyle yapıyordun. Bana gelmekten bir şey yapmıyorsun ki. Mert'i tek senin tek yaptığın beni videoda rezil etmek.
Ding dong.
Valla gerçekten öyle öyle rezil edici rezil olacak şekilde bağırdıysam lütfen affedin çünkü Mert bazen öyledir yani. Oo, saniyede iki bin artıyor. Let's'i güncelle. Şunlar. Şu tepedekiler.
Hadi geçeyim. Hadi geçeyim.
Elmas oynatma düğmesi. Bu neymiş? Gözükmüyor ki. Elmas oynatma düğmesi. Neyse. Kazıkladılar bizi. Şimdi bin dokuz yüz üçe yükselteceğiz.
E, iki bin yedi yüze de geldiğimizde üç biner üç biner artacak. Bakın arkadaşlar yine Mert boş boş geziniyor. Mert ben sana inşa et diyorum, sen ne yapıyorsun? Bir dakika sen... Eyvah şu geliyor. Bizi rezil edecek ha, gelecek. YouTuber'a saldırdığını öğrense şok olur. altı yüz. Ben de fazla etkilenmez. Daha çok üstüme üstüme gelir. O zaman YouTuber'san ben senden daha iyi YouTuber'ım demek istiyor. Mert sen Tycoon'unu yapsana. Bak vururum bunu sana ha. Hadi Tycoon'a git. İnşa et. Mert şu tarafta mor Tycoon, hadi git oraya. Ha bak ben de senin Tycoon'a girip seni rezil ederim ha. Allah Allah. Bir insan ol Mert, insan ol. Kapıyı kapatmaya gerek yok çünkü bu kılıç çok güçlü. Çoğunlukla en yüksek Tycoon benim mi? O bizden. Bakın. O en zengin biziz arkadaşlar şu anda. Şu e, o yok yok. Şu. Ya Mert. Ya geç kaldım ya. Mert yapma ya. Mert hadi bana söz vermiştin. Ve siz onun kardeşinizi sakın dinlemeyin. Kardeşiniz ne kadar da olsa yine es, yine eskisi gibi şey yapmaya devam edecektir. Ya Mert beraber öldürdün ya.
Bir tane. Bir tane.
Bak bu tam rezillik işte arkadaşlar. Bu tam rezillik. Daha binlerce biriktirmemiz gereken binlerce para var. on sekiz bin biriktirip.
Ding dong.
Mert dindon demene gerek yok, kapı açık. Allah Allah. Ay, daha çok sinir arttırmak için, hoplatmak için yapıyor.
Bakalım kaç atıyor? Kaça dönüş çıkarıyor?
Dindo. Dindo.
iki bin sekiz yüz elli. Bu peki?
Ya.
Yahudilik şey bu ya. Atmıyor ki bu. iki bin sekiz yüz atıyor bu. Şimdi sırada bu yedi, yedi yüz binlik yükseltici var. Bu ses neyin kanıtı biliyor musun? Bir de daha güçlü silah olan varsa. Bir de üst kattan bir şey yapmayacaksın değil mi? Bir şey yapmayacaksan girmene izin ver. Mert ben seni yani ya. Şimdi kılıcı alacak, çaldıracak bana arkadan. Nasıl? Çünkü herkes alabiliyor. Roblox bunu düşünmemiş bak. Herkes kılıç alıyor. Nasıl anlatayım? Nasıl anlatıldığını da bilmiyorum.
Uygulama.
Tamam. Gidiyorsun ama birisi girdi. Tycoon, birisi geldi. Şu anda bir YouTuber'ın Tycoon'ı. Şu anda YouTuber'ın Tycoon'unda olduğunda haberi yok. I am YouTuber yazayım. I am YouTuber. Görmedi. O halı çok iyi. Tam bir halı oldu. Geriye şu. on üç bin üç yüzlük kaldı. Şimdi saniyede gelen parayı iki bin iki bin yüz üçe çıkaralım.
Ya.
Buradan Mert gözüküyor, Mert'in kafası. Mert e, cama çıksana bir. Cama çık. Hani dropperların oradaki cam var ya. Dropperların orada, oraya git. Oraya değil. Oraya değil, merdivene çıkma. Git öbür tarafa git. Arkana git. Ya Mert ne yaptın? Taşırttırdın bana. Olsun. Sıradaki o zaman e, iki bin üç yüz altmış üç. Bakayım. Mert dur bir dakika. Mert seni gördüm, zıplıyorsun orada. Bir de e, on beş milyon iki yüz elli binlik de televizyonun güncelleme çıktı. Hayret, televizyon çıkmadı demiştim. Şimdi üst kata çıkalım. Aha! Ya Mert! Herkes sessiz olun. Herkesi Tycoon'uza sokmayın. I am YouTuber yazacağım. Çocuk, I, I am YouTuber. I am. I am. I am YouTuber. Dur kapıyı kilitle, kilitleyip de yazacağım. Oh canıma değsin çocuk. Yazacaktım ama saldırdığı için yapamadım. Bir daha da gelemezsin. Bir daha da kapımın önünde belirirsen. Dur nerede bu? Sen de dahil. <laughs> Sen animasyonda asansör çıkma. Bunu derken o sırada Mert'in gördüğü olay. Havada uçuyor bitkiler. Bitkiler havada uçuyor.
Tamam.
yüz elli binlik yüz elli binlik de yolu satın alma varmış. Bakın. Hep Tropical Sport Tycoon gibi yüz binler yüz binler şeyler var. Mert kapıyı kapat giderken.
Ay,
Ya ya ya. Yazmama izin vermiyor Roblox. Bak nasıl da kaçıyor. <laughs> Nasıl kaçtığını gördünüz mü arkadaşlar? Korktu. Neye uğradığını şaşırdı. iki yüz otuz binlikte duvarlar varmış. Çocuk kaçtı valla. Çocuk kaçtı. Kaçtı çocuk. Buradan dokunmamla olmuyor. iki yüz otuz binlikte tekrar duvarları alacağız. Ee, mavi oldu. Ne mantığı var? Şimdi iki bin üç yüz seksen, iki bin üç yüz altmış üç. Of ya, bıktım şu Robux şeylerine değmekten. Oo, bakın mini buzdolabı.
Da. Da da da.
Kapıyı kapat Mert, kapıyı kapat. Telif hakkı oldu ki Mert. Mert. Mert hadi kapat. Of, askılık sıkıştı ya. E, tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
İşte oldu. Ve duvarları yeniden aldık. iki yüz elli binliğe de penceremiz var arkadaşlar. Mert gittiğine göre şurayı lazerleyelim. Ve o sırada Mert geri dönüyordur. O sıra benim. <laughs> Olamaz. Hatırladıysanız kançı bas. Ha. Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Aa, Mert buradaymış. Mert uçtun mu buraya? Işınlandın mı sen?
Ay sonra ay atacaktım.
Gel buraya. Cam yaptı. Mert maalesef. Mert e, dropper'ın üstüne çık, oradan dışarı atla bak. Ya dropper da sürüklemez. Bak Mert, dropper'ın tepesine çık. Gel bak. Şimdi atla buradan aşağı. Hadi bay bay. Oy oy. Oo, bakın. E, önceden yoktu burası. Balkon önceden yoktu burası. Dokunu şu yes. O ne be? iki yüz bin yemiş. Asansör yok. Yani asansörü mü, asansör sistemini mi yapacağız yoksa? Şu anda Enes Batur kadar abonemiz var. Paramız... Ben beyinsizleştim.
Ya of! Abi soruyor beni.
Tycoon'da kaç? Oo bakın YouTube plaketlerimiz geldi.
Arkada işte ama öldürüyor beni salak.
Duvarları aldık. Dek yüz on bin, bine de dekoratif de zemini satın alalım.
Ya öldürdü işte. Abi salak mı? Bana boyu öldürdü.
Yok, bunu alalım. altı yüz binliğe e, altı yüz binliğe yeni zemini alacağız.
Aa, öldüremedim karakteri değiştirdi o diyerek. Ben, ben onu sandım.
Aa, yine mi gireceksin ya?
Ay karakteri değiştirdi.
Tamam. Çok pis kasıyor. Var. Bunu da Roblox gerçek gerçeğe uyarak yapmış.
Karakteri değiştirdi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve alttan bir tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz ve bay bay.